Brock Boya Brawl Pass kostümünü önceden size göstermek istedim. Hemen başlayalım, nasılmış ona bakalım. Arkadaşlar, yeni gelen Brawl Pass'tan ki Brock'u göstereceğim size. Vuruşları şöyle. Öldürüş animasyonunu da göstereyim size. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Vuruş animasyonunu göstereyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar zaten. Şöyle arkadaşlar, şimdi size diğerini göstereceğim. Arkadaşlar, bu da onun sarısı. Sarısında vuruş animasyonları şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Vuruş animasyonları. Şimdi size ölüm animasyonlarını göstereceğim. Şöyle atalım arkadaşlar. Hiç öldürmeden gitmeyelim. Tamam. Yeter o zaman arkadaşlar bize. Arkadaşlar, ağlama animasyonu böyle, yani yenilme animasyonu böyle. Arkadaşlar, kazanma animasyonu da böyle. Bana göre güzel kostüm ama efektleriyle birlikte güzel kostüm. Kaza falan biraz kötü olmuş. Oynayışını da bir el atalım bari. Şöyle arkadaşlar, başladık. Oyunu alamayacağız çünkü bu çok güçsüz bir karakter de. <clears throat> Ya bu bizi nasıl alacak abi? Ha, canım kaldı onun. Öldürsek de ölmeyecek ki. Üf. Arkadaşlar, ben ona böyle bir bomba göndereyim. Ver. Bu şeyi alayım.
I'm balling. For real?